Ya zaten abim yanındaydı. Babaanne açsa ne yapacak yani?
Şşt. Ah, nereden çıktı bu haber olayı şimdi?
Ya böyle saklayacak mı hep? Ne biçim yalan bu? Zaten elbet ortaya çıkacak.
Abim bu olayı sindirene kadar ona söylemeyeceğiz. Saklayacağız ondan. Bak sen de hiçbir şey söylemeyeceksin. Kur'an'ın üzerine yemin ettin ona göre.
Ya tamam babaanne ya.
Şu haber olayını da gerçek Suna'yı tanıyan biri görmeden atlatsak sonrası da düzlük.
Bana öyle bakman hoşuma gidiyor. Ama tehlikeli sularda yüzüyorsun, haberin olsun.
Tamam, oldu bu. Ben gideyim artık.
Hop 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 hop. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bırakmam.
Murat lütfen.
Lütfen ne?
Yapma.
Ne yapacağımı düşünüyorsun? Hı? Hastayım zaten, sadece bakmak istiyorum. Gözler benim. Bu dudaklar.
Ne rahat kadın ya. Çorba tarifini verdi, devrildi uyudu.
Sus şimdi duyacak bak başımıza iş açılacak. Yalan mı? Doğru. Biz de burada kokumav kuşu gibi bekliyoruz. Doruk arıyor. Alo kanka. Nasıl ya? Dışarıda mısın? İyi tamam. Geliyorum.
Hayırdır kanka bu saatte? Rüyanda mı gördün beni? Diyeceğim ama e, insan kankasını niye rüyasında görsün değil mi? Çok saçma. Saçmalıyorum ben de. Bir de susmuyorum şu anda, devam ediyorum konuşmaya. E, bence sen konuş kanka.
Öncelikle gerçek adın Aslı değil mi? Ya eminiz bundan.
Tabii ki Aslı. <laughs> Bu, bu saatte bunu mu sormaya geldin?
Yok. Ya ben bu gece uyuyamadım da tüm gece düşündüm.
Kime? Beni mi düşündün?
Seni, her şeyi, bütün bunlar nasıl olur diye.
Nasıl oldu derken yani biz mi? Senle ben. Hani konuşmuştuk bunu ya. Sen kan, yani kankayız dedik falan. Yani bu müesseseye aşk biraz uzak değil mi?
Ya Aslı'cığım sen ne aşkından bahsediyorsun? Ha? Hayat'ın söylediği yalandan bahsediyorum.
Yer yarıl ya. Yer yarıl. Ee, ben de gireyim içine. Daha da çıkmayayım oradan.
Ee Aslı, bir şey söylemeyecek misin?
Hangi konuda?
Aslı, Hayat'ın Suna Pektaş olmamasından bahsediyorum.
Abin mi söyledi?
Abim biliyor mu?
Bilmiyor mu?
Ya Aslı ne bileyim ben, bana da babaannem söyledi zaten. Gazetede haber çıkmış.
Ne diyorsun ya? Ne demek ba- babaannem söyledi? Ya bir, bir felaket daha mı oluyor ya? Yazık değil mi artık bu kıza ya? Of!
Hı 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 hı. Hiçbir yere gitme. Kal yanımda.
Ateşine bakacaktım.
Hmm, iyiyim ben. Evet, ben çok mutluyum. Korkuyorum bu kadar mutlu olmaktan.
Ben de.
Ne olursa olsun hep yan yana olalım. Karşımıza ne çıkarsa çıksın. Hiç ayrılmayalım. Hiçbir zorlukta birbirimizin elini bırakmayalım. Sonsuza kadar.
Murat, benim sana bir şey söylemem lazım. Ama lütfen sözümü kesme. Bir kere de söylemem lazım. Ben sana yalan söyledim. Ben Suna Pektaş değilim. Müsteşar kızı değilim. Başkasının kimliğiyle işe girdim. Benim adım Hayat Uzun. Çok kızdın biliyorum. Çok da haklısın. Ama o işe girmeseydim Giresun'a dönmek zorunda kalacaktım. Sana gerçeği söylemek istedim. Ama bir türlü yapamadım işte. Bir şey demeyecek misin?